Durum bu. Şimdi gelelim Merkez Bankası'nın faiz kararına. Gözler Para Politikası Kurulu'ndan çıkacak faiz kararındaydı. Bir faiz indirimi kararı geldi. Ee, daha önce biliyorsunuz yüzde kırk virgül elliye çekilmişti faiz. Tekrar bir indirim yaptı Merkez Bankası. Ama bu kez daha az, yani bir önceki toplantıda iki yüz elli baz puan indirmişti. Bu kez yüz baz puan indirdi. Ee, ve yüzde otuz dokuz buçuğa indirdi politika faizini Merkez Bankası. Peki ekonomistler bu faiz indirimini nasıl yorumluyor? Yarın biz detaylıca yorumlayacağız ama ekonomistler ilk yorumlara, ilk yorum olarak ne söylemiş? Hakan Kara'ya bakalım. Diyor ki Merkez Bankası karar metninde faizi indirmemek gerektiğini ima ediyor ama indiriyor. Allah yardımcıları olsun, ne diyeyim. Yani Merkez Bankası'nın çok zor durumda olduğunu, daha doğrusu ekonomi yönetiminin çok zor durumda olduğunu söylediğiyle yaptığının farklı olduğunu <laughs> söylüyor. Özetle diyor ki aslında başka şey geçiyor içlerinden ama başka karar gelmiş göklerden demek istiyor. Herhalde ben böyle anladım Hakan Kara. Çünkü insan karar metninde, faiz oranlarına ilişkin karar metninde faizi indirmemek gerektiğini ima edip faizi indiriyorsa, doğrusu indirmemek ama indirmem gerekiyor göklerden gelen bir talimat doğrultusundadır. Hakan Kara da ona e, biraz gönderme yapmış. Ekonomist Burcu Aydın ne söylemiş? Ona bakalım arkadaşlar. Hep birlikte. Merkez Bankası faiz indirimine rağmen basın açıklama metninde enflasyondaki artışa vurgu yaptı. Enflasyonun ana eğilimi Eylül ayında yükselmiştir. Dezenflasyon sürecinin yavaşladığına, başta gıda olmak üzere son dönem fiyat gelişmelerinin enflasyon beklentileri ve fiyatlama davranışları kanalıyla dezenflasyon süreci üzerinde oluşturduğu riskler belirginleşmiştir diye metinleri böyle sıralamış Burcu Aydın. E bu durumda banka neden faiz indirdi diye soruyor. Hakan Kara da aynı duruma dikkat çekmişti. Neden acaba? Sizce neden? Siz de görüşünüzü yazın, olur mu? Ben de o arada bir başka ekonomist Fatih Özatay'ın yorumunu sizlere aktarayım. Diyor ki Merkez Bankası faizi yüz baz puan düşürdü. Merkez Bankası'ndaki arkadaşlar kusura bakmasınlar ama karar metni düşürmemiz gerekiyordu ama daha fazla düşüremiyoruz, kusura bakmayın. <laughs> Bu yani Fatih Bey daha şey olmuş, yani daha e, kitabın ortasından konuşmuş. Para Politika, Para Politikası Kurulu metnindeki en önemli paragraftan diyor aktarayım. Enflasyonun ana eğilimi Eylül ayında yükselmiştir. Az önce Burcu Hanım'ın aktardığı kısmı aktarmış yani. O da uzun uzun tekrar aynı şeyi söylemeye gerek yok. Sonunda da diyor ki yani bunlar diyor madem böyle belirtildiyse buna rağmen neden faiz düşürüldü diye düşündürüyor bu durum. Ama kusura bakmayın kısmı dikkate alındığında yerli yerine oturuyor demiş. Fatih Özatay tam da böyle <laughs> kitabın ortasından meseleye giriş yapmış. Ee, karar metnine tabii metindeki o ifadelere dikkat çekiyor ekonomistler. E beş yüz yedi de diyor ki o da bir e, ekonomist e, hesabı, yani X'te bir ekonomi hesabı. Merkez Bankası politika faizini bir puan indirdi. Yani yüz baz puandan bahsediyor. Ve diyor yüzde otuz dokuz nokta beşe çekti diyor. Dezenflasyon yavaşladı, riskler belirginleşti. Tırnak içinde metinden paylaşıyor o da. Gelecek toplantıda faiz indirimi olup olmayacağı belirsizleştirildi. Metindeki değişiklikleri kırmızıyla işaretlemiş. Böyle anlayabilmemiz için arkadaşlar. Bakın <laughs> gerçekten çok da güzel bir şey yapmış ya hakikaten. Bak değiştirilen kısımları görüyorsunuz değil mi? Gö- mesela şey diyor, şurası çok dikkat. Adımların büyüklüğü enflasyon görünümü odaklı toplantı bazlı ve ihtiyatlı bir yaklaşımla gözden geçirilecektir, geçirilmektedir olarak güncellemiş mesela. Ya gerçekten biz ne yaşıyoruz ya? Biz ne yaşıyoruz? Biz tek adam rejiminde yaşıyoruz. Her şeye tek adam karar verirse böyle oluyor. Canımız, ciğerimiz Profesör Doktor Serap Durusoy hocamız ne söylemiş? Metinde değişiklik çok, az önce gösterdim size. Enflasyona ilişkin oldukça fazla yer verilmiş diyor. O da önemli bir noktaya dikkat çekiyor değerli izleyiciler. Yani genel hatları, hatlarıyla Alaaddin Aktaş'ın yorumunu da aktarayım size. Ekonomim Gazetesi yazarı Alaaddin Aktaş'ın yorumunu da okuyalım. O da diyor ki P P K kararında bir yanlışlık var. Eğer faiz indirimi doğruysa açıklama metnindeki görüşler <laughs> yanlış. Yok eğer metindeki görüşler doğruysa faiz indirimi yanlış. Valla bu ülke insanın beynini yakar. Gerçekten. Değerli hocalarımızın da beyni dönmüş anladığım kadarıyla artık. Yani olan şey bu. Bunca yani karmaşıklığın içerisinde. Bu arada yirmi T L'lik banknotlar yenilendi. Nedenini birazdan açıklayacağım.
Şimdi yeni banknotlar bugün tedavüle giriyor. Merkez Bankası duyurdu. Yeni banknotlardaki yenilikler ne diye soracak olursanız, merkez, yani tek fark aslında, tek yenilik, Merkez Bas, Merkez Bankası Başkanı ve Merkez yani Bankası Başkan Yardımcısı imzalarında bir e, değişiklik olmuş. Eski banknotlar varsa elinizde onlar geçerliliğini koruyor. Yani onları kullanabilirsiniz yine. Ama yeni yirmi T L'ler değiştirilmiş imzalarla birlikte geliyor. Tabii yeni gelen yirmi T L, yirmi T L olmayacak geldiğinde. Muhtemelen on beşe ona filan düşer değeri. Öyle olur yani. Neyse. Ve yirmi iki Ekim'de piyasadaki yerini aldığı belirtilmiş yeni banknotların. İmza değişikliğiyle sadece piyasaya sürülmüş. Şunu konuyu bilmeyenler şu soruyu sorabilirler. Ya kardeşim, ya yirmi T L'nin değeri nedir ki zaten? Niye imza değiştiriyorsun? Efendim, bunun eski Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Emrah Şener gibi bir yanıtı var. Çünkü kendisi yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. Merkez Bankası Başkan Yardımcısı Emrah Şener yolsuzluk iddiasıyla tutuklandı. Ve çünkü o yirmi T L'lik banknotların üzerinde ekranda göreceğiniz gibi eski banknot bu. E. Şener görüyorsunuz. Emrah Şener imzası vardı. Yani Merkez Başkanı Baş, yani Merkez Bankası Başkan Yardımcısı tutuklanınca banknotlarda bir güncellenmeye gidilmiş arkadaşlar. Durum bu. Ama tabii burada yine güzide medyamızın bazı medya kuruluşlarının bu bilgiyi sansürlediğini görüyorum bu haberi verirken. Yeni banknotlar tedavüle girdi. yirmi iki Ekim'den itibaren kullanıma sunulacak. İşte sadece imzalar değişti filan böyle vermişler haberleri. Ya kardeşim, vatandaş sorar değil mi? Niye yani yirmi lira nedir? Niye değiştirirsin yirmi liradaki imzayı diye. Sorar yani vatandaş. Niye söylemiyorsun Merkez Bankası Başkan Yardımcısının dolandırıcılıktan tutuklandığını haberin içinde? Çoğu haber sitesi bunu sansürlemiş. Onu da benden duyun isterim. E, bu bilgiyi de bilin isterim. Ülkemiz artık bu hale maalesef. Memleketi bu hale getirdiler ne yazık ki. Evet, çok teşekkür ederim yayına verdiğiniz destek için. Yarın iki ayrı yayınla karşınızda olacağım. on dörtte ilk olarak Ekopolitik yayınıyla Emre Şirin, Onur Çanakçı, Turhan Çömez ve ben Deniz karşınızda olacağım on dört itibariyle. Ardından saatlerimiz on altıyı gösterdiğinde biz yine gündem yayınımızla, e, gündem canlı yayınımızla karşınızda olacağız efendim. Yarın her iki yayında da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.